Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kafanızda bir takım soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini gün be gün çözüm arayışı içindeyiz. Evet, şu anda ayrı olanlar için aramızdaki her şey bitti mi? Yolun sonunda mıyız? Şeklinde bir açılım yapacağım. Kolektif bir açılım olacak. 3 farklı deste oluşturacağım. Siz uyanları kabul edin arkadaşlar. Uymayanları evrene iade edin. İlla bir desteği dinleyeceğim diye kendinizi üzmeyin. İsterseniz hepsini de dinleyebilirsiniz. Problem yok. İlla alacağınız bir şeyler vardır. Evet. Yolun sonunda mıyız? Yoksa bizim için bir umut var mı? Bakalım. Yolun sonunda mıyız? Yoksa bizim için bir umut var mı? Yolun sonunda mıyız? Yoksa bizim için bir umut var mı? Yolun sonunda mıyız? Yoksa bizim için bir umut var mı? Enerjilerinizi gönderin arkadaşlar. Evet, enerjilerinizi gönderin.
Evet arkadaşlar, <clears throat> destelerimizi oluşturduk. Destelerimizi oluşturduk. Şimdi birer tane de obje koyacağım. Ve bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Pembe şişemiz var. Yeşil şişemiz var. Ve şeffaf bir şişemiz var. Seçim yapın arkadaşlar. Evet, ben seçim yaptığınızı varsayıyorum. Ve pembe şişeden başlamak istiyorum. Şöyle bunları da kaldırayım. Yolun sonunda mıyız yoksa bizim için bir umut var mı? Bakalım. Evet. Şimdi şöyle diyebilirim. Bu ilişki için gerçekten emek verilmiş. Ama büyük hatalar yapılmış. Büyük hatalar yapılmış. Fedakarlık yapanın üstüne gidilmiş. Daha çok fedakarlık istenmiş. Daha çok fedakarlık istenmiş. Ve bu büyük hata oluşmuş. Ve maalesef korkulan olmuş. Korkulan olmuş. Şu anda bir yol ayrımında, bir karar aşamasında aşklarına devam etsinler mi yoksa geri plana mı itsinler? Ne yapacaklarını tam olarak bilemiyorlar. Birisi bir adım atsa aslına bakarsanız bu olay çözümlenebilecek ki ikisi için de mutluluk ve huzur ve aydınlanma çağı başlayacak diyebilirim.
Karşı taraf çok fazla düşünüyor, çok fazla düşünüyor. Ne yapacağını bilemiyor. Son bir kozu kalmış elinde, onu oynamaya çalışıyor. Fakat içinde büyük bir karamsarlık var. Büyük bir karamsarlık var. Tatlı söz bile artık bu işi düzeltemez moduna girmiş. Ve şu anda gerçek aşkının yitip gittiğinin farkında. Ve aslına bakarsanız bu ilişkide güçlü olan taraf sizmişsiniz. Güçlü olan taraf sizmişsiniz ve bu sebeple de karşı taraf oldukça bu konuda karamsar. Büyük bir karamsarlık var. Yani bu işi ben düzeltemem çünkü gerçek güç ondaydı. Yani o ne derse o olur şeklinde bir öngörüsü var. Aslında bir yerde gerçekten o aşırı fedakarlık yaptığınız için karşı taraf bunu böyle sizin üstünüzdeki bir zulme dönüştürmüş yani. Zulüm etmiş size, size gerçekten eziyet etmiş bu kişi. Siz onu yücelttikçe o sizin üstünüze varmış. Siz onu yücelttikçe o sizin üstünüze varmış. Ama şu anda oldukça hırslı. Çok hırslı. Ve dediğim gibi bir tek kozu kalmış, onu kullanmak istiyor. Sizin işiniz aslında kadersel bir sürece dönüşmüş. Yani kaderinizde ne varsa o olacak. Yolun sonunda mısınız? Yoksa devamını getirecek misiniz? Ne olacak? Evet. Yolun sonundasınız ve kader sizin için ayrılığı öngörüyor maalesef. Ama şunu da söyleyeyim size. Siz aslında vazgeçmişsiniz. Gerçekten bu ilişkiden vazgeçmişsiniz ama bunu da hani böyle bir bakayım der gibi dinlemek istemişsiniz. Ama sizin için artık yolun sonu. O ne yaparsa yapsın, hırs da yapsa, özür de dilese, öyle de yapsa, böyle de yapsa artık o kadar çok fedakarlık yapmışsınız ki bıkmışsınız, yılmışsınız. Artık gözünüz onu görmek dahi istemiyor. Ve dediğim gibi güçlü olan taraf her zaman sizmişsiniz. Bu da onun farkında. Gerçek aşkını kaybettiği için daha çok üzülecek. Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, pembe şişemizin açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim şeffaf şişemize. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet, bakalım bize neler söyleyecek. Buna fazla kart çekmişiz ama zaten bir tane kart çekmek zorundaymışız. Onu da söyleyeyim. İyi olmuş yani. Evet. Şimdi evet, bu ilişkiye de emek verilmiş. Ama her şey bir anda böyle bir deprem misali yıkılmış, dökülmüş, paramparça olmuş. Ne yapsanız da önüne geçememişsiniz. Ama karşı tarafta büyük bir özlem ve arzulama var. Ve mücadele ediyor. Hala bir mücadele içinde. Oldukça kıskanç. Zaten ana konu da kıskançlık. Yani sizi paylaşmak istememesi, sizi aşırı kıskanması, olmadık bahanelerle sizin kalbinizi kırması, gerçekten bunlar büyük sorun olmuş ve bir anda böyle çökmüş gitmiş, yıkılmış her şey. Değer veriyor mu size? Değer veriyor. Emek sarf ediyor mu? Emek sarf ediyor, sarf edecekti. Büyük bir şans olduğunuzu düşünüyor gerçekten ve sizin kendine münhasır gerçekten çok değerli bir insan olduğunuzun da farkında ve oldukça bilge bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Yani mantıklı kararlar alıp mantıklı hareketler edip böyle duygularına kapılmayan gayet net bir insan olduğunuzu düşünüyor ve sizin gerçekten onun için büyük bir şans olduğunuzu düşünüyor. Ve Şu anda bir ruhsal çöküntü içinde ve bu ruhsal çöküntüyü de önleyemiyor. Bir türlü bunu önleyemiyor. Etrafındaki insanlarla da çatışma halinde. Çünkü bu ruhsal enerji, negatif enerji diğer insanlarla da arasında bir gerginlik oluşturmuş. Yani şu anda hayatının kıyamet günlerini yaşıyor. O kadar kötü yani. Bir şeyler yapmak istiyor, yapamıyor. Seçimlerinde hep yanlış kararlar alıyor ve bir türlü böyle toparlanamıyor. Sizi kaybetmek onu gerçekten paramparça, darmadağın etmiş diyebilirim. Resmen her şey başına yıkılmış. Yani sadece sizinle ayrılması değil, etrafındaki insanlarla da, iş yerinde de, yani değişik mecralarda insanlarla sürekli bir çatışma haline geçmiş bu kişi. Hatta yaptığı seçimlerde de yanlış kararlar almış hep. Ve şu anda bir duraklama evresinde. Böyle kendi kendini dinliyor. Bir karar almaya çalışıyor. Plan, proje, böyle bir şeyler kafasında döndürüp duruyor. Ve sizi gerçekten elde edebilmek için, elinde tutabilmek için, elde edebilmek için bir takım yalanlar söyleyecek. Bir takım yalanlar söyleyecek ve sizi bu yalanlarla tatmin edecek. İnanacaksınız yani. Ve ondan sonra da zaten bu fırsatları çok iyi bir şekilde değerlendirecek bu kişi. Evet, fazladan çektiğimiz kart da bunu gösteriyor zaten. Evet, sizin için yolun sonu değil, sizin için daha devam eden bir süreç var arkadaşım. Sakin sakin bekleyin. Her zamanki gibi mantıklı kararlar alın. Hiçbir şekilde kimseden akıl almayın. Çünkü gerçekten sizin aklınız size yetiyor. Başkasının fikirlerine hiç ihtiyacınız yok. Çünkü kendi kendini yetiştirmiş bir insansınız. Onu söyleyebilirim. Evet, şeffaf şişemizin açılımı da bu şekildeydi. Ve geldik yeşil şişemize. Bakalım bize neler söyleyecek. Bu kişiyle aranızda bir mesafe var. Mesafe var ama size gelmek için kolları sıvamış bu kişi. Evet, buraya da bir kart çekeceğiz. Bugün hepsine birer kart çektik galiba.
Evet. Aranızda bir şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir ama aranızda bir mesafe olduğunu söyleyebilirim. Çok değer vermişsiniz bu kişiye. Aslında bu kişiyi de o değeri hak edecek bir insan. Yani kötü de bir insan diyemeyeceğim, kusura bakmayın. Ama kafanızda sürekli bir kuşku ve şüphe var onunla ilgili. Ve hani ne zaman tamamlanacağız? Niye tamamlanamıyoruz? Aramızdaki engel nedir? Niye beni oyalıyor? Oyalıyorsa ne yapıyor? Başka biri mi var hayatın şeklinde bir takım kuşkularınız var, bir takım şüpheleriniz var. Ama bu kişi hakikaten kötü bir insan değil ve sizin yolunuza bakan bir insan. Kendini bu konuyla ilgili çok fazla yargılamış ve yargılamış ama siz fazla üstüne gidiyorsunuz bu kişinin. Yani ya bu kabahatli değil açıkçası. Yani siz fazla üstüne gidiyorsunuz. O da kendini yargılıyor. Hani ben böyle mi yaptım, şöyle mi yaptım, ne yaptım? Aslında çok şanslı da bir insan. Siz de şanslı bir insansınız. Yani evet, bu kişi <clears throat> size doğru adım atacak, gelecek. Ama şu anda bir zamana bırakmış. Uyumu ve dengeyi yakalamak istiyor kendi içinde ki size daha güzel duygularla gelebilsin. Zaten siz de onun yolunu gözlüyorsunuz. Ona boş değilsiniz. Ama bu işi bir şeye bağlayayım istiyorsunuz yani. Hani biraz evvel söylemiştim ya, hani bir tamamlanma istiyorsunuz, belki bir evlilik istiyorsunuz, belki bir nişan istiyorsunuz, belki bir arada yaşamak istiyorsunuz. Bu tamamlanmayı istiyorsunuz ve onun da yolunu gözlüyorsunuz açıkçası. Bu kişi gerçekten sizi çok sık düşünüyor. Hatta sürekli sizi düşünüyor diyebilirim. Sürekli böyle geçmişe bir özlem var. Bir sürekli yaşadığınız anları hatırlıyor, hatırlıyor ve büyük bir özlem duyuyor. Şu anda gerçekten o yıkılmış durumda. Ama hala umudu kesilmemiş kesinlikle. Ve bu kişi size gelirse zaten çok ciddi bir şekilde gelecek. Yani istediğiniz, arzuladığınız tamamlanmayı size vaat ederek gelecek zaten. Sizinle ilgili konuların, yani sizin onun hayatında olmanız bir gereklilik onun için ve oldukça tutkulu bir insan ve oldukça sadık, oldukça güvenilir bir insan, oldukça iyi bir insan. Yani boşu boşuna şüphe yapıyorsunuz. Gereksiz bir şeye girmişsiniz. Yani manipülasyona girmişsiniz. Evet.
Şu anda kafasında bir ikilem var. Evet. İkilem şöyle, bir anda karşısına mı çıkayım? Yoksa önce haberleşeyim de ondan sonra mı bir araya gelelim şeklinde bir kafasında ikilem var. Bu ikilemi de çok kısa bir zamanda çözecek zaten. Ama gerçekten size sadık, size güven verecek bir insan, iyi bir insan. Yani boş boşuna aklınızdaki kişiyi lütfen taciz etmeyin. Kötü bir insan değil. Sadece olması gerekeni olması gereken zamanda yapan bir insan. Aceleye getirmeyen hiçbir şeyi. Öyle bir insan. O yüzden rahat olun diyorum ben size. Şimdi gelelim. En sona şöyle bir 3 tane dilek de dileyebilirsiniz. Bir tane dilek de dileyebilirsiniz. Seçim yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. İstediğiniz gibi yapın. Ben evet şu yeşil şişemizi de kaldırayım şöyle. 3 dilek de dileyebilirsiniz. Bir tane dilek de dileyebilirsiniz. Seçebilirsiniz bir tanesini. Ve dileklerinizi tutmadan önce ben kartları bir seçeyim şöyle. Evet. 1, 2, 3. Arkadaşlar dileklerinizi tutun ya da tek bir dilek tutun. Bir tane kartı seçin. Ve ben birinci karttan başlıyorum. Evet. Tuttuğunuz dilekle ilgili hedefinize oldukça yakınsınız. Çok az bir zamanı kalmış. Bugün yarın diyebilirim. İstediğiniz, arzuladığınız, hedeflediğiniz şekilde gerçekleşecek. Rahat olun ve keyfini sürün. Ve çok güzel bir şekilde gerçekleşecek, onu da söyleyeyim. Evet, ikinci kartı seçenler ya da ikinci dileği olanlar diyor ki cesur olun, korkaklık yapmayın, İlk adımı siz atın, istediğiniz dilekle ilgili gerçekleşecek olan güzel günleri kucaklayın diyor arkadaşlar. Ve üçüncü dileğimiz ya da bu kartı seçenlerin açıklamasına geleyim.
Sizin için büyük bir plan var. Arzu ettiğiniz dilekle ilgili gerçekten geri planda çok güzel şeyler oluşuyor şu anda. Ki en güzel kart da bu, onu söyleyebilirim. Yaradan sizin için çok güzel bir ortam hazırlayacak dileğinizle ilgili. Siz elinizi kolunuzu oynatmadan her şey tıkır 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 rayında meydana gelecek. Rayında gidecek, rayında gidecek ve çok güzel bir şey meydana gelecek. Ve istediğiniz, arzu ettiğiniz neyse, dileğiniz neyse gerçekleşecek. Hem de hiç yormadan, hiç üzmeden bu dileğiniz gerçekleşecek arkadaşım. Evet, her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden de arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.